Arkadaşlar bugün Dream League Soccer'da transfer yapacağız. Bakın kim gelmiş, benim parama bakın. Pique'yi transfer edeceğim. Basıyorum. Arkadaşlar önce bir maç yapalım, ondan sonra Pique'yi transfer edeceğim. Evet, şu an maça gidiyoruz. Vidala Conte. Bakalım maç başladı. Maç başladı ve Messi topu aldı. Messi gidiyor. Messi gidiyordu. Messi, Messi, Messi. O gol oluyor neredeyse. Pique Pique takımımıza gidiyor. Lukaku vurdu. Benzema, Harry Kane. Ama offside. yedi dakika maçta offside çıktı. Şok haber. Maçta offside çıktı. Suataro'dan Aronson'dan Messi'ye, Messi, hadi Messi, vur Messi. Messi ve gol oldu. bir sıfır. Lionel Messi. Messi, Messi, Messi. on ikinci dakika. Ve Arnoldsson şu anda lak diye vurdu. Ve Harry Kane'de sıra. Harry Kane de mi gol atacak yoksa? Harry Kane yaptı, gol oldu. Harry Kane attı, gol oldu. bir sıfır. Yok, iki sıfır. Harry Kane. Ve şu anda top e, şeyde işte Yazal'de. Yazal'de diye isim olur. Allah. Tamam tamam rahat. Serbest yapacaklar ama biraz rahat arkadaşlar. Virgül. Virgül. O Kurtul. Curtis mi Kurtuva mı diye okunuyor. Yani çok kişiye göre değişiyor arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım nasıl okunuyor. Kurtuva mı Curtis mi? Aubameyang. Harry Kane. Kane. Kane'de sıra. Kane. Yok, Benzema'ya verdi ve Benzema dışarıya attı. Arkadaşlar Benzema nasıl dışarı attı ya? Vallahi ha. Virgül Van Dijk, Van Dijk ama offside. Offside vurma vurma. O kadar offside. Kalecinin bacağına offside o kadar. Arnoldsson değil. Aubameyang'dan Harry Kane, Harry Kane'den Messi'ye. Messi, hadi Messi. Vur Messi. Vur Messi ve gol oldu. Lionel Messi arkadaşlar. Lionel Messi attı. Lionel Messi attı. Yine Messi. Messi bugün golcü sahnede. Dördü atalım mı? Hadi atalım. Gelin bakalım buraya. Gidelim. Arkadaşlar ben niye maç yaptım? Bu maçtan sonra Pique gitmiyor mu? Nasıl ya? Benim kafam karıştı.
Bilmiyorum yani benim kafam karıştı şu an. Dur ben maçtan çıkacağım mı? Gitti mi? E, peki. Hadi oyun, hadi oyun, hadi oyun, hadi oyun. Bağlantı sorunları mı? Hadi ama. Nasıl bağlantı sorunu? Evet arkadaşlar internet sorununu çözdük. Oh be arkadaşlar. Oh arkadaşlar ya. yüz saattir uğraştık olmadı. Ben oyundan çıkmıştım o maçtan. O maçı tekrar döndürdü beni. Puan kaybetmedim en azından.
İyi bari.
Arkadaşlar. Ee, Kane, Harry Kane ve gol. Gol attık Harry Kane'le. Arkadaşlar tabii arkadan gelen ses annemin de bu arada. Hani ilk videomda falan kasiyerlik yapan diyorum. Video çeken. Evet. Ne zaman? Ki Vidal de gelemedi. Hadi be. Oha bizim adam uçtu fark ettiniz mi? Hadi Messi, koş Messi, yürü Messi, hadi Messi. Koş Messi. Hayır, oha hocam penaltı. Penaltı vermediler, gördünüz mü? Penaltı değil miydi o sizce de? Bence penaltıydı. Oo aldık onu. Oy, çok güzel vurmuştu Van Dijk ya. Castillo. Ekran ters çevirmem lazım. Aubameyang. Hadi be, hadi be Messi be. Hadi be. Dünyanın en iyi oyuncularından ikisi, ikisinden birisisin ama hadi Messi ya. Taçmış, ben korner sanmıştım. Bir anda kafam şaşırdı. Banana, banana. Ve virgül altına. Virgül Van Dijk. Virgül Türkçe şeyler ayırmak için kullanılır ya da kelimeyi ayırmak için. Yok öyle değil tabii. Yani onu anlatırım da onu yani çok uzun sürüyor. Onu anlatamam şu an. Yani onun için bir on beş dakika gerek yani. O yüzden Callejon'da top. Hadi bu Callejon'da diyecektim. Callejon olacaktı. Çok güzel olacaktı ama olmadı. Dunk, Van Dijk. Benzema. Messi. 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 Messi.
Şimdi Messi verdi Kane yüzde yüz gol. Demiştim yani yüzde yüzdü yani. Kalenin önüne geldim kadar. Max Guita gidiyor. Karim Benzema çıkıyor. Karim Benzema. Moreira.
Senenin, senenin
Banana. Banana.
ben şeyini tanımlamadım.
Banana. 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 Durun arkadaşlar, bir şey bakacağım takımda.
Bunlar e, şeyler
Ee, evet arkadaşlar. Tekrar döndüm.
I P
Ve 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 takımda bir şeye bakmıştım. Ondan sonra geçtim. Kane. O Kane'ler. O Kane.
Hamza ağzını aç.
Kane'den şık hareketler arkadaşlar.
Hı, biliyorum kanka.
<laughs> Babam konuştu. Max Guit. Ay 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 hayır hayır hayır. ellilik adam gol attı diye sevinecektim arkadaşlar ya.
düşündüğümüz gibi değil bunlar. Bunlar bağlı sistem anlamına geliyor.
Messi, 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 Messi.
Lazım ama bunlar hazır mı orada bilmiyorum.
Ama o kadar sen dünyanın en iyi oyuncularından ikisinden birisisin Messi ya. Max Guita ellilik adam gol attı diyemiyorum. Arkadaşlar diyemiyorum ya. Vallahi diyemiyorum ya. Ve inşallah Pique gitmemiştir. Gitti deme.
Tamam, ben bunları konuşuyorum tekrar şimdi.
Ya bitmiş Pique ya. Pique nasıl gidersin ya? Vay be Pique. Niye gittin?
Dün akşam
De Bruyne var. Keşke olsaydı ama olmadı. Bir maç daha yapalım, belki iyi birisi gelir arkadaşlar yani. Kim bilir yani. Değil mi? Şu an arkadaşlar. Fox. Fox. Nahiru. Lorfa. Benzema. Oy arkadaşlar fena girdim ben. Kane. Kane'den Messi, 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 Messi. Messi. Hayır atamadım. Messi atamadım. Aubameyang ortayı yaktı. Hayır. Kane, Harry Kane. Sen o kadar Harry'sin, Kane'sin. Tottenham'da oynuyorsun şu an. İngiltere Premier Lig'desin Kane ya. Daha iyi olmanı beklerdim. Alma topu be. Aynen o alsın. Çünkü offside'daydık.
Play Store'a baktık.
Bak. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Me PlayStation diyordum Messi. Messi, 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 Messi.
Deneyelim dedim.
Kimle, kime karşı oynuyoruz? Sheffield. Sheffield. Sheffield diye bir oyun falan yani.
Burası mı?
Arkadaşlar yakında benim yeni bilgisayarımda da oyunlar gelecek yani. Videoları gelecek yani yakında. Tam şeyini söylemiyorum çünkü söylemiyorum. Sürpriz olsun. Ne zaman geleceğini söyleyemem bakalım. Bir zaman gelecek ama arkadaşlar en azından.
Callejon. Messi. Arkadaşlar Messi vurdu. Hadi be Benzema. Hadi Benzema. Benzema. sıfır sıfır maç şu an.
Tabii.
Bunları gol atacağım. Çıldırırım sevinçten. Çıldıramadım.
Tabii.
Ne güzel olsaydı ya keşke.
Nereye istersen bak.
Aubameyang. Aubameyang çok iyi yakar ortayı. Aubameyang Messi kafayı vurdu. Çıldırayım mı arkadaşlar? Çıldır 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 çıldırdım. Aha fake.
Tabii. Yok canım, hiç şey etmeyecek, iptal de gerek yok.
Hadi. Hadi.
Karşılayacağız sadece.
Rich.
Tabii.
Rich. İngilizce zengin demek değil mi?
Tamam. Tamam.
Ha. Kane. Kane, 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 Kane. Harry Kane, Messi, Messi boş böyle.
Ayran. Yemeyeceğim abi.
Arkadaşlar ben korktum ya.
Ayran su içiyorum şu an.
Ama
Şimdi kefire başlayacağım.
Kefire başla kefir.
hadi, hayır. No hero. No hero. Benzema'dan Messi. Yüzde yüz gol arkadaşlar.
Beni tek
Hatta bir gol atayım mı?
abi
Yok. Hayır, hayır, yüzde yüz değil ama.
Kesinlikle teşekkürler.
Yüzde yüzdü.
tuvalete çıktım, rahatladım ama.
Ben tuvalete çıkmıyorum.
Yüzde yüzdü.
Abi boşaldım güzel, rahatladım.
Hadi Messi.
Yanıyor biraz.
Yürüdükçe midem Durduğum zaman sıkışıyor.
Benzema, Kane. Aubameyang şık pas.
Yanıyor buralarım bak. Asil var ya, kaynıyor. Hissediyorsun. Burama kadar.
İnşallah bir transfer gelir yani.
Ne biraz uçtu mu?
İnşallah yani videoda sıkılmazsınız.
Bu şöyle şöyle. Şuraya tutuyor böyle.
Transfer gelsin inşallah.
Oraya bir şey dayanmış gibi.
Hayır Aubameyang.
Rahatladım şimdi.
What? Ne yapıyorsun Aubameyang ya?
Çünkü e, baskı azaldı.
Gaz maz
Aubameyang.
Öyle bir şey var.
Aubameyang.
Hı hı. Çek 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 çek.
O arkadaşlar muhteşem gol attı.
Yüzde yüz hakkını kullanmanız lazım.
Arkadaşlar muhteşem gol attık var ya. Messi muhteşem attı.
Bu saatten sonra açılırsa
Hadi arkadaşlar şu an Messi de
sıcakta
gelsin.
Kane.
bir ay tuvalete geldim
Hadi Kane.
Tekrar altmış altmış beş.
Kane.
mesela.
Oo arkadaşlar faul yaptılar.
Yani herkes derdi ayrı.
Arkadaşlar ya faul.
Bana dinlen dediğin zaman yürümem gerekiyor benim.
O faul değil miydi? Vidal'den Rich. Vidal'e gelmedi o top yani, Vidal'den değil demeyelim.
Giderken şeyi nereden bulurum diye düşünüyorum enerji içeceğini.
Boş ver e, şey de olmadı bana kesince.
Anca benzinliklerde o saatlerde BİM kapanmış olacak.
Çetin de
Hayır.
Ne?
Gol yiyorduk.
arabaya sıçtı.
Ha. Benim masanın
Evet.
Bana hiç belli oldu.
Hakan Çalhanoğlu'nu oyuna sokuyorum arkadaşlar.
İyi sağ olasın dayı.
Messi, Messi geldim tepsi. Benim adım Messi, yeter ama tepsi. Teşekkürler Pepsi. Benim adım Messi, yeter ama Pepsi. Teşekkür. Benim adım Messi, yeter ama tepsi. Teşekkürler Messi. Yes. Ben bunu kendim uydurdum arkadaşlar. Güzel ama tuttu yani, tuttu. Yani iyi buldum.
Biraz bayi oldu. Yani Şöyle,
Hadi Messi. Durma Messi.
bunların bayi listesi bu.
Yürü Messi. Fake.
Gizli bir bilgi değil.
İyi fake attım.
E, bayisine Marmaris'te bayisi var ama bak.
Ve hayır, bir santimle geçti orayı.
Marmaris'te bayisi varken şuna verin.
Aubameyang değilseniz de yine de çıkarmayacağım Aubameyang.
Açık açık söylüyorum.
Dursun oyunda öyle kalsın. Yine de iyi oynuyor yani, ne yapayım.
Ya bunun şeyi var, numarası var. Ben normal şeyi arıyorum. Direkt fabrikaya şöyle.
Aubameyang'a ver.
Bunların e, Kıbrıs'ta bayileri yoktu ben anlaştığımda.
Ver şu Messi'ye. Messi gol atsın işte.
Ma
Bu kadar iyi gol. Hadi bakalım diyor.
bu daha o şartlarda anlaştık.
Hadi.
Yani çö- çözdüğüm noktayı söylüyorum.
Dunk ve dunk. Ama iyi köşeden girmiş arkadaşlar.
He, sen ben bayilik yok müşteri karıştırmayacağım.
İnşallah iyi bir transfer gelir. İnşallah. Vallahi inşallah gelir.
Adamlara
Hakan Çalhanoğlu.
ama ben burada çok net söylüyorum ki sana bayi fiyatları bu piyasanın çok ihtiyacı ya.
Niye yavaşladı benim oyuncular bir anda yavaş çekimde oldu bir tane oyuncu. Hadi ve dışarıda
Ha, işte ba- bayi fiyatı bize bayi yapar mısınız?
Courtois'la nereye atacağım sizde? Sizce?
Bayi fiyatına verir misiniz? Piyasadan da
Courtois'la gol atarsam arkadaşlar bir milyon kat trilyon izlenme olsun bu videoya.
e, bulabilirsin bunu. Nazilli'de de farkı yok.
Tamam mı?
Tabii tabii. E, bu olmasa ölmez ya.
bir milyon kat trilyon olamadı.
Paranla mal oluyorsun yani sonuçta. Ama yakın mesafe olursa yani Nazilli biraz e, lojistik problemi var ama bugünlerde su şey gibi yani
<laughs> Arkadaşlar telif yememiz için iki tane videoyu durduracağım. Çünkü reklamda bonus bonus para alacağım çiftle. Sterling, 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 Sterling.
olmaz bir şey değil. Ama buraya servis yapamadı bu adamlar bize tonajını da.
Ya Sterling, ee, bilmem ki.
Bir tır aldığın zaman her yere verirsin.
Hakan.
Bu adam bana cevapta gelecek.
Kaleciyi oraya koydum.
Şimdi e, şey böyle telaffuz etmek doğru değil bu işleri.
Bu, bu sefer arkadaşlar şey oynayalım.
Sen kendi işini kendin halledecek kapasitede.
dört üç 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 oynayalım. Ya da arkadaşlar tamam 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 tamam. Hadi bunu oynayalım.
Hiç bana ihtiyacın yok.
Kadroyu doğru yapalım.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hakan normalde burada oynar.
Bu işi yapmıyorum ben. Bu işe girersem çıkamam.
Kalecimiz kalede durmak zorunda değil.
Yani o bu trafiğe, telefon trafiğine de girmiyorum.
Bence.
Aha.
Hadi bakalım bakalım bakalım. Bu maç bitsin.
Yok ben bu söylediğin her şeyi koyarsın.
İyi bir transfer gelsin ya da gelmesin.
Bir tanesinde eksiklik yok.
Videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü çok uzun zaman olacak yani.
Hadi, hadi görüşürüz.
Bu maç beş dakika, beş beş daha şey yani on dokuz dakikalık video falan olacak yani. Bir de zor yayınlanıyor yani. Hayır. Lock. Bir de yani video çekmek çok eğlenceli.
Adamlar nasıl? Şu suyu esnaf nereden alıyorsun?
Ama yayınlamak biraz zor çünkü biraz uzun sürüyor yani.
Kaça alıyorsun bunu? Marmaris'te yok bu fiyat.
Hadi Messi de top.
Hadi
Hadi bakalım ortayı yaktım.
Çakal hepsi.
Harry Kane at oradan. Oradan girmek zorunda değil. Keşke girseydi ama neyse. Neyse. O Aubameyang yok değil mi?
Su var bardak var piyasada şimdi bardak suyu.
Lock.
on altı palet aldım.
<laughs> Kaleci fake attı kendi oyuncusu.
Şu an iki palet gelmişti.
on altı palet, on paletleri sıfır beş gönderiyor.
Doğum işte Harry Kane doksan iki şut gücüyle atar golleri.
Bir tır daha sipariş veriyor. Eskiden dört tır, beş tır tutuyordu geçenler.
Duy.
Bir tır on palet, on beş palet bir tır daha veriyor.
Benzema, Harry Kane, Harry Kane'in üstündeyim şu an. Kane hadi Kane.
Benim yukarıdaki depo seksen günde yetmez.
Ama Messi, bu, bu maçta herhalde Kane sahnede. Fake.
Yani bir tır burada gidiyor, bir tır orada gidiyor iş.
Oo, serbest vuruş. Yani, yani artık vardı.
Tutamıyorsun. Fabrikaya yetiştiremiyor ürünü. Depolaman gerekiyor. Onun yaptığı iş bu.
Ama o faul. Niye falsolu gitmedi?
Bilmiyorum, fabrikada yok.
Keşke falsolu gitseydi.
E, bardağı alamıyoruz çünkü fabrikada yok.
Suva sor Aa kalecimiz.
Yani yirmi altı palet veremiyor bardak olarak.
Soriano muydu lan bizim kalecimiz? Vallahi Soriano galiba aynen.
on altı palet.
Bakalım. Aynen Soriano.
İmalatı var.
İmalatı var.
Don.
Herkes bardak istiyor.
Bak.
Kullanamaz.
Bak işte Benzema, Benzema. Messi, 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 Messi. Oo arkadaşlar oradan gol atarsak müthiş bir gol diyeceğim.
Şimdi yok diyor bana.
Müthiş bir gol.
Sodanın parasıyla bu işleri şey yapıyorum bu arada.
Dedim yani.
Aradaki verdiğimiz parayla çözüyorum.
Harry Kane, Harry Kane Benzema'ya sarıldı.
Sodayı kaldırdık ortadan.
Harry Kane bir seksen sekizmiş arkadaşlar.
Eşek gibi para veriyorum.
Ben bir altmış falan sanıyordum Harry Kane'i. Ama yani bir, bir yıl yani iki yıl, iki ay önce falan öyle sanıyorum yani.
otuz mineral
Bildim yani. Yani şu an biliyorum yani.
öbür taraftan kaynasın.
Şimdi bilmiyordum. Hadi Kane.
Gazı karbonatıyoruz. Bizim sodamız var şeyde. Arter
Messi
Kendi, kendi
parası.
bir altmış falan sanıyordum.
basıyor.
Messi bir yetmişmiş. Hadi bakalım. Kötü oldu bu.
on iki abi.
Over. Over. Overcan.
Şimdi o pazarım.
Nasıl okunuyorsa artık.
Beş gibi gideceğim yatacağım.
Hadi o Messi. Messi ama olamazsın ki. Alamaz yani.
Ee, maske işini konuşacağım şeyle.
Hadi Soriano. O kalecimize gol mü attıracağız?
Bir de test komak vardı bana şimdi. Test konusunu bize geçelim.
Kaleci gol atamaz yani. İmkansız ötesi bir şeydir, değil mi?
Kızıyor. Belge diyor.
Oo, kaleciyle gol atsaydık çok aşırı şaşırdım.
Belge diyor. Yakışıklı çıkmış.
Oy iyi vurdu. Kalecimiz iyi vuruyormuş yani, onu anladım. Özel karakterler. Özel. Takımımızı iyi bir şekilde oynatıyoruz. De Santos. De Santos. Oy oy. Hadi Messi. Al Messi al. Messi'nin orada ne işi var? Kalefon niye almadı? Heh, kalefon tamam. Oldu. Buraya bir gol attıracağım.
Şey göndermiş.
Dok.
Reçete numarası. Reçete numarası hatalı galiba.
Kane.
Senin e, emniyetin kurulu değil mi abi?
Soriano var mı? Burada. Alo.
E-Devlet'inde te, telefon numaranı güncelledin mi?
Soriano. Heh, gel kanka.
Bana e, şey kurulun reçete.
Tamamdır. Soriano şimdi gol at. Bak izle.
Bana söz vermiş.
bir C M M sıfır L yedi.
Atacaktı yani. Atacaktı yani. Söz verdim dedi antrenörüm dedi. Hamza Mete dedi. Hamza Mete dedi. Söz veriyorum dedi. Atacağım dedi. Yani. Soriano iyi şut gücüymüş. Soriano şut kaç acaba? Yazmıyor üstünde.
Bir C
Yani oradan yazıyor onun kurtarışı falan yazıyordur. Bakalım
O değil.
hangi neredeydi? İşte bakın kurtarış falan yazıyor.
Zaten
Bir de o yıldız nasıl çıkıyor söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir oyuncunun level'ını on level atlatırsanız oluyor. Ben yetmişlik de o aldım. Şimdi seksenlik yaptım ben onu. O yüzden oldu. Sen yetemez ama yani. Yetişemez değil mi? Hadi bakalım.
adam
Dori dori.
Şimdi şöyle yapayım.
Harry Kane. Harry Kane oralardan bir şut değil. Gol değil.
Ben şu an yarın eczacı.
Soriano ya. Değil mi? Ama bana söz vermişti yani atacak. Dedi yani. Benim oyuncularım sözümü tutar. Yani her bütün oyuncularım sözümü tutar da. Bilmiyorum yani. Yani. Bu golü nasıl atamadım Messi?
Canla
Seni takımından kovayım mı Messi? Öyle istiyor musun takımından kovmamı seni? Kovma baba ya, takımın en iyi oyuncusu. Ya o da anlamıştım. Söylemedim ama anlamıştım yani. Yo ne?
Ben vardım.
Hayır. Hadi Messi. Dur Messi. Gol at Messi. Messi yordu. Messi yaptı golü.
Ne yerim direkt?
dört sıfır. Rakibi kimmiş ona bakacaktım. Alkmaar mı ne? Aynen arkadaşlar. Alkmaar.
İlk ayın numarasını gönderdim.
Uzatıyor arayı. Soriano. Van Ejder okudum arkadaşlar. Van Ejder. Van Ejder okudum işte. Van Ejder'den. Playse. Haydi Lukaku. Kane. Messi. Messi doksan altı yedi. Messi son dakikada gol mü geliyor Messi'den?
Ha, merhaba Yüksel sen misin? Evet, Mustafa Mustafa var.
Messi kaleci bilmem ne adını bilmiyorum. Yani doksan altı yedi zaten ben bu oyuncudan. Aronsson ortayı yaktı. Messi kankamız atamıyor.
Bunu girsen çıkar.
Atamıyor, atamıyor, atamıyor.
Ben bu da benim var.
Kale değil. Kaleci kimmiş ya merak ettim.
Yok yok bana bana ben kullanmıyorum.
Bizot. Bizot.
Niye çekildin Kane ya? Keşke. Benzema oralardan bir şut değil. Faul yap. Ve sarı kart yedin.
Tamam.
Messi niye sarı kart diyorsun ya? E, İkinci yarı bitti. Hadi iyi transfer. İyi transfer. Ama ligde birinciyiz. O Roberto Firmino. İlkay Gündoğan. Orta sahamız İlkay iyi gelebilir. İlkay mallarım arkadaşlar. Roberto Firmino.
Bunu Tolga Hoca gönderdi ama
Sizce hangisini alayım? Orta sahada kim var bizim? Ay.
ha yazmış yani. Görünüyor.
O Arsenal
Ben birine göndereyim mi?
orta sahamızda ben artık
Tamam bak görünüyor. Ee, bir İzzet göndereyim istiyorsan onu da göndereyim.
kendi oynayışıma geçmek istiyorum ya. Şurada normalde şey vardı. Hakan. Tamam, bu videoda olsun, İlkay'ı alayım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Roberto Firmino satın alacağız. Ve bir onu bir transfer olarak satın alacağız. Forvetimiz olacak. Üçlü forvet oynayacağım. Artık dört üç üçe geçeceğim yani. dört üç işte onları koyacağım falan filan, işte öyle arkadaşlar geçecek. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.
Doğrudur.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzu izleyin arkadaşlar. Arsenal'le
Tamam.
haftaya şey yapacağız işte maç. Bay bay arkadaşlar.
Tamam peki. Sana şey söyleyeceğim. Benim eee
Bay bay.